Ee, Pazar günü güzel bir maç bizi bekliyor. Hem şehrimizi, hem taraftarımızı, hem camiamızı. Böyle maçlar güzeldir. Oynamak keyiflidir. Ee, bütün Türkiye sizi izleyecektir. O yüzden e, böyle maçlardan keyif almak her zaman güzeldir. İçeride oynadığımız için taraftarlarımızla birlikte çok coşkulu oynuyoruz. E, bu da bizi ekstra motive ediyor. E, zaten İstanbul takımlarına karşı oynarken ister istemez ekstra motive oluyoruz. Bu da o maçlardan bir tanesi. Sahaya çıkıp elimizden gelen en iyisini yapıp üç puan için mücadele edeceğiz. Çalışmalarımız e, çok sert ve şiddetli geçiyor, çok tempolu geçiyor. E, bu dönemi iyi geçiriyoruz. Milli takım araları zaten genelde e, böyle oluyor. E, biz de iyi çalıştık, iyi geçiriyoruz. E, moralimiz yerinde. E, sadece bir son maçta e, hak etmediğimiz mağlubiyeti aldık. E, daha farklı galibiyet, yani galip gelebilirdik biz aslında. Çok e, gol kaçırdık, net goller kaçırdık. Onlar alsak skor çok daha farklı olabilirdi. Bunun üzgünlüğü var ama o maçta e, kalamayız. Şimdi çok güzel bir maçımız var önümüzde. En iyi şekilde hazırlanıyoruz. Bu arayı çok iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Hedefimiz tabii ki üç puan. Her, her maç üç puan için çıkıyoruz. Yani bu sonuçta ligde herkes birbirini yenebiliyor. Tamam, Beşiktaş İstanbul takımı büyük takım ama e, sonuçta ligde artık herkes kaliteli takımlar kurabiliyor. E, biz de kaliteli bir takımız ve e, Beşiktaş'ı yenebilecek güçteyiz. E, bunu da zaten gösterdik. Dediğim gibi ligde herkes herkesi yenebiliyor. Kimse yenilmez değil. Biz de evimizde oynuyoruz zaten. Taraftarımızla bize coşkulu bir şekilde üç puan için sahada olacağız. Yani şöyle e, pozisyona girmek önemli. Bizler için çok önemli. E, hiç pozisyona girmemektense girmeyi tabii ki tercih ediyoruz. Elbette deneye deneye idmanlarda ekstra yapa yapa o goller illaki atılacaktır. Ya takımımızdaki yani herkes çok kaliteli. Gol kaçıran da kaliteli, atamayan da atan da kaliteli. Yani bir olmaz, ikinci de kesin muhakkak atacaktır. Bu bizim için güzel bir şey aslında, sürekli ceza sahası içinde olmamız. Dediğim gibi birincisi olmaz, ikincisi olur, ikincisi olmaz, üçüncüsü elbet olacaktır yani. Biliyorum ki yine stadı dolduracaklardır, yine bizlerle olacaklardır. Biz de onları mutlu etmek için sahada elimizden gelen en iyisini yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.